Herkese günaydın. Güzel bir gün. Bakıyorum, ahan dedim doğmamış güneşim. Hava kapalı bugün. Bir Churchill sabahı. Dünkü diyet bozmadan sonra.
Subway canavarı.
Arkadaşlar Romanya'ya gelip de kebap yemezsin be kardeşim diyeceksiniz.
Ama övdüler.
Övdüler. Of, bu nedir ya? Yüklemeden sonra aşırı kayısı çayı ve kayısı yedim. Çünkü dünden beri hiç tuvalete çıkamadım. Şu anda da büyük bir ishalle güne başladık. Öyle böyle değil. Onu bir toparlayalım bugün. Şimdi kardiyoya çıkacağız. Sonra ofise geleceğiz. Ofiste <laughs> eve geleceğiz. Kahvaltı yapacağız ve sonra programlara bakmam lazım. Yarışmacılarımın raporlarını cuma gününden beri kontrol edemedim. Onlara hemen dönüş yapmam lazım. Türkiye Şampiyonası'na çok az kaldı. Buradaki zamanı da elimden geldiği kadar verimli kullanıp burayı bir tanımaya, gezmeye ayıracağız. Sonra Türkiye'ye dönüş var. Bugünlük planımız böyle. Biraz WhatsApp, biraz iş, biraz sosyal medya. Ondan sonra bilgisayarda çalışıp antrenman yapmaya kaçacağız. Kardiyodan yeni geldik. GoPro'yu almayı unuttum. Bir market alışverişi yaptık.
İyi yaptım vallahi.
Bugün güzel bir kahvaltı yapmak istiyoruz artık.
Yoğun hayatım bayağı.
Neler aldık? Şöyle bir müsli aldık.
Teşekkür ederim. Kardiyodan geldik.
Yulaf müsli ve badem sütü yemek istiyoruz.
Kahvaltı yapacağız inşallah. Ay.
Canımız çok çekti. Domates aldık, tavuk.
Yok. Yok yok bitti.
Burada bugün için biraz tavuk aldık.
Buradaki bitti. Burada bir şey.
Ve limonumuz var. Diğer poşet de burada. Ve yumurtamız burada.
Pro kart almaya çalışıyorduk.
Yoğurt aldık.
Birinci olup birincinin birincisi pro kart alıyordu.
Yoğurt yemeyi çok özledik. Bugün biraz serbest takılacağız.
Ben ikinci olduğum için e, yarışamadım.
Yarın tekrardan diyete geri döneceğiz. Bunları biz çok seviyoruz. Bunlardan iki tane aldık.
Yani pro olurdu ama çok ucundan yani hakem
Ve bir tane de ekmek aldık. Allah'ım sonunda ekmek yiyeceğiz. Oh, çok güzel bir ekmeğe benziyor. Ve bir de marulumuz var. Islak mendil ve su. Şimdi kahvaltı hazırlayalım. Bu arada
verdiler. Yarışmacısı oldu yani. Aynı lig aynı ligde yarışacaklar yani yine.
formumuz tabii ki bir tık kapalı ve sulu. Ama önemli değil.
Öyle bir sen git başka yerde yarış yok.
Şu an için yakında yarışımız yok. Bir yarış seçeceğiz.
O adamla değil yani şu an.
Kaç gün var onu henüz bilmiyorum. Kilomuza bakalım.
Ee, valla onu bilmiyorum çünkü o artık pro oldu. Bakmak lazım.
yüz beş nokta yedi çıktık.
Ben
Şimdi güzel bir kahvaltı, programlar, iş.
yarışmalarda böyle iki bin dolar, üç bin dolar.
Ondan sonra bir markete tekrar çıkacağız.
Tabii canım, kişi başı on bin lira veriyoruz neredeyse.
Gene bir alışveriş yapmamız lazım.
Euro ya her şey.
Öyle. Yaptın mı?
Yapıyorum.
Tam sarılı bir de.
Full sarılı.
Yiyeceğiz. Yemin ederim şu masa benim için son nokta. Şu an bu kadar şunları özlediğimi anlatamam size. Gerçekten o masa benim için efsane bir masa. Arkadaşlar herkese selam tekrardan. Biraz mesai yaptık, program yaptık. WhatsApp'a geri dönüş yaptım. Çok fazla mesaj vardı. Çok fazla D M vardı. Bitmedi. Gerçekten binlerce diyebilirim. Çok mutluyum bu durumdan. Bu kadar desteklemeniz, yalnız bırakmamanız gerçekten çok değerli, çok güzel. Çok çok teşekkür ederim. Dün uyku tutmadı. Gece üç Buçuk dört gibi yattım. Sanırım mutluluktan bir şeyleri daha yeni idrak etmeye başladım. Başardık, aldık. Hani güzel bir duygu. Dün gece uyku tutmadı bu yüzden. Geç uyudum. İşte telefona falan bakıyordum, müzik dinledim. Bir kendimle baş başa kaldım öyle diyelim. Bu arada Bulut'un annesi tekrardan ses kaydı atmış, D M'den yazmış, fotoğraflar atmış. Ya inanılmaz bir kadın. Son attığı ses kayıtlarını gene dinletmek istiyorum size. Yani çok güzel bir duygu. Şimdi annesi şey yazmış. Annem kilitlendi telefona, an an takipte size hocam yazmış. Ondan önce gene formunu göndermiş. Yarışmacı Bulut bu arada. Türkiye Şampiyonası'nda yarışacak. Şimdi şöyle.
Hadi Mustafa, çok dua ediyorum. Telefon elimden bırakmadım kuzum. Allah'ım Allah'ım sevinmişlerini getirsin inşallah kuzum.
Yani son nokta bu ya. Çok güzel bir şey. Bir ses kaydı daha var.
Mustafa oğlum, çok sevinçliyim. Şimdi Bulut'tan aldım haberi. Çok sevindim. Hayırlı olsun annem.
Öyle. Çok güzel mesajlar var. Yani bu ses kayıtları benim için ilk, daha önce hiç böyle ses kaydı almadım. O yüzden benim için çok değerli. Bilmiyorum. Çok teşekkür ederim. Çok güzel ses kayıtları çok iyi hissettirdi. Öyle söyleyeyim. Allah razı olsun. Benim kadar kazanmayı benim gibi istemiş, kendi oğlu gibi dua etti bana. Yani daha ötesi yok herhalde. Çok güzel bir durum. Instagram'da çok fazla mesajlar var. Gerçekten benim kadar sevinmiş çok fazla yazılı mesaj aldım. Hepinize çok teşekkür ederim. Güzel bir başarı. Başlangıç diyelim buna. Daha önceleri de söylemiştim. Pro kart almak için çırpınmadık ama zamanı geldiğinde alacağız demiştik bunu. Nasip oldu. Zamanı bu zamanmış. Aldık ilk yarışmamızda. Overall ikinci olduk, önemli değil. Birinci olan arkadaşlar aramızda çok büyük farklar var mı derseniz bu tartışılır kime göre. Ama çok da önemli değil benim için. Biz kartımızı aldık, artık oyundayız. Pro Lig'de bir yarış yapmayı planlıyorum yakın zamanda. Şimdilik öyle ama gerçekten bu kadar takip eden kitlenin nabzı bu kadar yüksek tutacağını, bu kadar heyecanla takip edeceğini ve destek olacağını beklemiyordum. Yani biz biraz sessiz hazırlandık. Çok uzun zamandır yavaş yavaş hazırlandık ve yüzde yüzle gelmedik buraya. Öyle söyleyebilirim çünkü işlerim çok yoğun. Yani yüzde yüzümüzü verip bir hazırlık hiçbir zaman yapamadık, öyle söyleyeyim. Ama Pro Lig'de öyle olmayacak. Yani öyle olursa da derece olmayacaktır. Pro Lig birazcık daha sert, yani tam fokus isteyen, böyle dört dörtlük bir hazırlık gerektiren bir yer. Gene öyle yapabilir miyim bilmiyorum ama elimden geleni yapacağım. Şu anki formla da bir pro yarış yapıp kendimizi bir görelim. Kötüysek en azından bu tokadı bir yiyelim. İyi olana kadar çalışalım. İyiysek de derecemizi alır döneriz. Şimdilik söyleyeceklerim bunlar. Genel bir durum değerlendirmesi yaparsak nerede hatalarım var? Pozlarda hatalarım vardı. Onları biraz daha düzeltmek lazım. Koreografiyi biraz daha oturtmak lazım. Koreografideki pozlarımı çok kısa, hızlı vermişim. Bu da heyecandan. Çünkü uzun zamandır podyuma çıkmıyorsun. Hatasız yapayım derken saniyeyi unutuyorsun gibi bazı amatör hatalarım var. Onları düzeltmem lazım. Pozlarım daha iyi olmalı. Özellikle koreografide, özellikle sırtta açığımız var. Bunu kapatacak pozlar verebilmeliyiz. Biraz daha geriye yatmak gibi. Ya var, herkesin eksiği var. Biz de eksiklerimizi kapata kapata devam etmeye çalışıyoruz. Çok şükür.
Güzel bir süreç geçirdik. Romanya'yı noktalıyoruz. Bugün buradaki son günümüzdü. Yarın pardon, e, evdeki. Bir gün daha uzattık. Romanya'yı bir gün gezelim istiyoruz. Bugün programlara, bilgisayara, WhatsApp'a baktık. Çok fazla iş birikti. Biz dönemediğimiz zaman ekip çok sağ olsun ilgilendi. Ama benlik e, olan kısım bayağı bir birikti. Onları halledeceğim bugün. Biraz mesai yaptım ama daha da yapacağız. Bugün antrenman yapmayacağız. Çok fazla ağrımız var bacaklarımızda, üst bölgede. Vücudun dengesi biraz bozuldu. Onu yerine getirmek lazım. Sonra yarın belki bir antrenman yaparız ya da yarın da dinlenebiliriz. Tam bilmiyorum ama yarın planımız gezmek. Tamamen kendimize zaman ayırmak. Yarın da buradayız. Sonrasında Türkiye'ye dönüş var arkadaşlar. Bugün Romanya'daki ikinci gezme günümüz. Dün akşam biraz gezebildik. Yemek falan yedik. Bugün o kadar yemek yemeyeceğiz. Yemeklerimiz yanımızda çünkü yeni bir yarış rotası çiziyoruz. Yakın zamanda bir yarışmamız daha olacak. Şimdi Romanya'nın gündüz biraz tadını çıkartalım. Akşama kadar dolaşacağız. Evet arkadaşlar, bir pizzacıya geldik. Önerdiler burayı. Pizzası bayağı başarılıymış diye. Bakalım bir pizza yiyeceğiz ikimiz. Pizzacı diye geldik. Dönerci çıktı arkadaşlar. Yanlış yere gelmişiz.
Açılmıyor ki.
Şu an gelmişken bir fotoğraf paylaşalım. Sosyal medyaya bakalım, bir şeyler içelim. Sonra pizzacıya doğru yola çıkacağız ve gezmeye devam edeceğiz. Gülşah'ın rotası bu sefer tutmadı.
Hayır ya, kız burayı da söylemiş. Energia.
Burada bir şeyler içelim diye söylemiş.
Hayır hayır. Energia Bread diye bir şey varmış burada ama ne olduğunu bilmiyorum.
Kendi içecekleri. Patates kızartması siparişi verdik.
Biraz da beni çek.
Bakalım nasılmış. Bayağı e, her şeyimiz çok popüler dediler.
Patatesleri daha popülermiş.
Patatesleri daha popülermiş. Bakalım ne kadar popülermiş. Bir tane çaldım. Çok güzelmiş ya. Bayağı başarılı. Kızartmaları çok iyi.
Hmm.
<clears throat> Bayağı iyi.
Hı hı.
Türkiye'den bizim yarışmacı tayfalardan bir yarışmacının eşi Seçil ulaştı bize.
Olsunlar.
Hocam buraya mutlaka gidin. Sizin için size göre burger hazırlarlar. Sahibi de Türk dedi. Şu an Dubai'de dedi. Ve şu an Instagram sayfasını gösteriyorum size arkadaşlar. Oraya doğru yürüyeceğiz ki acıkalım biraz.
Yıkılıyor. Yürümemiz şart yani. Yoksa yiyemem şu an bunu.
Şöyle bir burger.
Bunlar nedir?
Adam değişik şeyler yapıyor gerçekten.
Bayağı böyle olaylı burgerler, bir şeyler.
Üf. Konumu aç, yürüyelim aşkım.
Çok iyi yapmışlar.
Mekan çok değişik bir yer. Yaptıkları da çok farklı. Arkadaşla tanışmak istiyoruz. Bakalım orada değil galiba.
Ama orada değilmiş.
Ama helal olsun. Namımızı yürütüyor kardeşim. Hadi oraya doğru yola çıkalım.
Öf, tatlılara bakıyor.
Yediklerimizi sindirmeye çalışıyoruz. Yer açılsın diye yürüyoruz arkadaşlar.
Bu arada buranın kahveleri çok güzel. Romanya'da genel olarak kahveler güzel.
Evet arkadaşlar, o bahsettiğimiz burgerciye geldik şu an. Meşhur bir burgerci galiba burası. Sahibi de Türk. Bir tane söyleyeceğiz, ikimiz yiyeceğiz. Genelde öyle diyet bozuyoruz çünkü az bir zamanımız var diğer yarışmaya. Yarışma rotasıyla alakalı da sizler ikinci yarışımızı nerede yapacağımızı açıklayacağım. Yakın zamanda iki hafta sonra bir yarış daha var. Oraya gideceğiz. Olabildiğince az bozmaya çalışıyoruz çünkü bir daha bozma şansımız olmayacak. Tek sinir bozucu olan nokta, bir şey yedikten sonra ona iştahınız kalmıyor. Tıkanıyorsunuz ya, o sinir bozucu. Aslında tıkanmadan böyle durmadan yemek <laughs> yemek istiyorum. Bu arada Instagram'da bir tane couple fotoğraf paylaştık. Oraya yorumlarınızı, like'larınızı bekliyorum. Göstereceğim onu da. Çok güzel bir fotoğraf oldu. Backstage'de çekildik. Fotoğrafçı oradaydı. Herkesi çekiyordu. Rica ettik. Bizi niye çekmiyorsun oğlum dedim. O da dedi ya sen ne diyorsun? Sizi çekmez miyim? Geldi arkadaşlar. Bro, thank you.
Üf.
Bu ne ya?
Ben mozzarella stick söyledim bir de aşkım, belki yersin dedim.
Bence yeriz. Her türlü. Birazcık büyük mü ne bu? Oh, thank you. Bunu kesmek ister misin? Hmm, evet. Terimi silelim lütfen. Neşter. Evet. Neşteri de alalım.
Ay ben yiyemedim ya. Ben onun beşte birini falan yedim, şu an yiyemem.
Çok başarılıymış ya. Harbiden. Dedikleri kadar varmış arkadaşlar. Burger triple'dı bu bu arada. Üçlüydü ve elle hamburger yemek böyle akarken çok keyifli. Herhalde Keşfet'te, Reels'te izlediğimiz videoların hepsi böyleydi. Burger'ı gömdük. Gerçekten çok güzeldi. Şimdi plan değişikliği yaptık. Bu kadar yedik. Bunların taşınması için, bizim de biraz rahat etmemiz için antrenmana gitmemiz lazım. Gidip güzel bir antrenman yapalım. Şu an yapacak olduğum antrenmanda alacağım pump'ı bilmiyorum. Çok iyi olacaktır. Bir antrenman yapalım dedik. Sonra gelip tekrardan gezmeye kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bu The Burger Factory yerine çok teşekkür ederiz. Çok güzel bir burger hazırladılar. Yani adını tam bilmiyoruz ama Alin yazıyor <laughs> profilinde. Buradan kendisine de çok teşekkür ederiz. Biz şimdi buradan kaçıp antrenmana geçiyoruz ve sonrasında kaldığımız yerden gezmeye devam edeceğiz. Şu an hayvan gibi pump var. Çok iyi hissediyorum. Acayip dolu hissediyorum. Salonda ilk defa atlet giyiyorum bu arada. Çünkü yarış öncesi açılıp saçılmak <laughs> istemedim burada. Şimdi rahat rahat antrenman yapıyorum. Sonra bir yarışımız daha olacak. Dikkat edeceğiz. Bakalım.
Arkadaşlar fena bir hava. Antrenman bitti. Şimdi çıktık. Bir arkadaşla buluşacağız. O arkadaş kim? O arkadaş bizi Romanya'da yarışacağımızı öğrenip yarışma alanına gelmiş. Backstage'e girmeye çalışmış, girememiş. Yarışmayı izlemiş. Bütün videolarımızı çekmiş. Bilet alıp içeri girmiş. Akşama kadar bizi beklemiş çıkalım diye. Çıkınca da videoları bize aktarmak için yanımıza geldi. Yorgunluktan biz videoları alamadık. Ertesi gün sözleştik. Şimdi de onunla buluşacağız. Onu bekliyorum. Gelecekti. Bir kafeye gidip oturup kahve içeceğiz. Videoları alacağız ondan. <laughs> Arkadaşlar Romanya'ya bereket getirdik. Acayip bir yağmur var dışarıda. Arkadaşla buluştuk. Arabalardayız şu an. Çıktık. Yağmur bastırdı. Geri bindik. Yemek yiyoruz şu an. Yemeğimizi yiyelim. Yağmur dinerse kafeye geçeceğiz. Dinmezse dinmesini bekleyeceğiz. <laughs> Bilmiyorum ne yapacağımızı. Şu an Zafer'le beraberiz. Arabalara artık tek araba yaptık. Yağmur durmuyordu. Videoları arabada aktaralım. Kardeşim merhaba.
Merhaba.
Videoya hoş geldin.
Teşekkür ederim hocam.
Tam hikayesini anlatıyordu Romanya'ya niye geldi. Bu arada iki yıldır Romanya'da ve daha iyi para kazanabilmek için, hayatını devam ettirebilmek için gelmiş buraya. Çok iyi bir arkadaş. E, Bitlisli, İstanbul Bağcılarlı <laughs> ve burada yaşıyor.
Teşekkür ederim.
Videoları alıyoruz şu an laptopa. Böyle göstereyim. Onun haricinde arabada sohbet ediyoruz. Çok alkol içiyorlar mı?
Oo, su su.
Vallahi.
Su gibi.
Tabii canım.
Ne diyorsun ya?
Hocam siz ne diyorsunuz ya?
Bayağı bir
Herkesin evinde doludur ya. Çok içiyorlar hocam.
su içiyoruz.
Su. <laughs> sekiz on litre su. Son zamanlarda içtiğim tek şey su kardeşim. Vay be. Evet arkadaşlar, video kesildi. Batarya bitmişti. Şimdi değiştirdim. Zafer'in olayını dinliyorduk.
Sen sonra nasıl girdin?
İçeri mi? İşte sonra bilet aldım, içeri girdim.
Backstage'e girmeye çalışmış o.
Evet,
Girememiş.
Sen seyirciye girdin.
söyledim. Evet, seyirciye girdim. Sonra şey
Ne kadarmış seyirci bileti ki?
yüz kırk lei.
Yani iki yüz elli lira falan mı?
Türk parasıyla mı?
Hayır canım.
He.
üç, dörde katlayın hocam. beş yüz elli liraya yakın ya.
Dörde katlı.
Şaka yapıyorsun ya.
Tabii şu anda dört, dörde yakın. üç altmış falan herhalde öyle bir şey.
Gülşah çıktı. Ben dedim koştum koştum bilet alayım gireyim diye. Online ödemeymiş. Orada cash almıyorlarmış.
Yo vardı.
Var mıydı? Bana online dedi ödeme.
Vardı vardı. Online yanında da cash vardı.
Ben de online ödeme yapana kadar dan dedim ben bir daha bir deneyeyim derken baktım inmişsin.
Siz niye aldınız ki hocam?
Yavrum almadılar bizi içeri. Ben izlemeye giremedim içeri.
Beni çekmek için ön tarafa geçemedi. Ben onu çekmek için girdim ama.
Niye şeyin paravan arkasından mı geçemedin sahnenin önünden?
Hayır canım, önden de giremedim, arkadan da giremedim. Her yere de
Ben nereden, ben
Ciddi misiniz?
tabii canım.
senin için nereden girdim biliyor musun? Perdenin arkasından
Evet, o
Tamam sen oradan
girdim.
zaten biz karşılaştık zaten.
girersin. Orada
Gülşah
Aynen.
karambolden kaçmışsın.
Hoca ondan sonra karşılaştık.
Ben ama şey dedim, çekebilir miyim dedim. Bir de bence son siklet falan bitiyor falan
Tamam işte artık yorulmuş adamlar
Bir şey demediler.
diye.
karambolden oldu. Ben bilet alıp giremedim. İşte online ödeme yok şu kadar böyle. Arkadan girdim, adam geldi çıkardı beni dışarı. Ya dedim yarışmacıyım, yapacak bir şey yok diyor. Bilet almam lazım.
Ya bir de adam, kadın şey diyor. Ön taraf diyor yüz yirmi lei, arka taraf yüz kırk lei. Harbiden öyle bir şey, pardon.
Şaka mı ya?
Üst kat yüz kırk lei, ön taraf.
<laughs> O kadar kalabalık da dolu değildi içerisi yani.
Şey yüz yirmi lira ucu yok yok. Aynen öyle. Ama güzeldi hocam ya.
Yarışma güzel, çok kaliteli bir organizasyonda.
Gerçekten güzeldi yani, böyle çıkmak istedim ama çıkamadım.
Yani
Gerçekten de.
kaldın içeride çünkü keyifliydi.
Aynen, bir şey tutuyor zaten insanı yani, hepsini izlemek istiyorsun.
İzletti.
Yarışmacılar çok iyiydi, katılım çok iyiydi ve şu an herhalde Avrupa'nın en büyük organizasyonlarından birisi buydu.
Evet.
Çok güzel ve güzel geçti yani, çok memnunum.
Kaliteliydi. Bir de hocam sizle beraber ilk çıkışta bir tane büyük bir adam vardı. Bayağı büyük burada.
Evet.
O sonradan kayboldu.
Niye o kayboldu biliyor musun?
Bulgar'dı herhalde, o Bulgar'dı.
O e, büyük bir ihtimal Bulgar'dır, bilmiyorum. Overall e, şey Master'larda yarışıyordu. Kendi sikletinde yarıştı. İkinci siklet olarak bize de yazdırmış adını. Bizim siklette de ilk rounda çıktı. Ondan sonraki tura çıkmadı. Niye gelmedi bilmiyorum.
Evet.
Herhalde gördü oradaki ortamı.
Hmm.
Sen biraz böyle canı sıkkın da arkada falan da şeydi.
Ya yarışmak olmak için gelmiş. O bir derece için geldiğini sanmıyorum. Zaten kütlesi var, detay yok, form yok.
Ama bayağı büyüktü ya.
İri bir adam, büyük bir ihtimal kırk beş ellinin üstünde o adamın yaşı. Yani bayağı büyük.
Evet evet. Yaşlıydı.
Bizim siklette bir şey yapabileceğinden değil de herhalde gireyim diye girmiş oraya da. Ben adını gördüm onun. İki siklet yazmış oraya. Bunu biz de fark ettik. Sonradan sekiz kişiye düştü siklet. dokuzdu, sekize indi.
Evet. Güzeldi ama geçen zevk, zevkliydi ya.
Valla ben bayağı büyük bir sikletin içinden çıktım. <laughs> Bayağı orada uğraştık yani.
Evet evet. Güzel adamlar da vardı ya.
Yani büyüklük olarak bakarsan ciddi anlamda
Size olarak hepsi iyiydiler. Sadece proporsiyon simetri yoktu adamlarda ama bir de mideleri çok büyüktü.
hepsi büyüktü.
Yani
Evet, diyafram
Evet evet.
ben relax dururken midem normal duruyor.
böyle.
Onların relaksını gör. sekiz aylık yedi aylık hamile gibisin, anladım.
Buradan böyle.
Çok dolu.
Evet evet.
Aşırı yüklemişler. Boşaltmamışlar iç, iç tarafı hiç falan. Böyle görmen lazımdı. Ki sen spordan anlayan, yani bu branştan anlayan biri değilsin.
Kesin.
Yani demek istediğim şey aşırı mideleri büyüktü.
Oldu aşkım.
Videoları aldık. Yağmur da durdu. İnceden uzayabiliriz gibi. He?
Olur.
Evet.
Şimdi dur bakayım. Başka videomuz var mıydı? Vay, büyük ekranda da böyle veriyorlarmış demek. Ben içeri hiç görmedim.
Çok kaliteliydi hocam.
Yani içerisi gayet güzelmiş.
Ekran çok kaliteliydi. H D'ydi.
İyiymiş ya, sevindim. Yani güzel organizasyon, memnunum.
Hocam evet.
Tamam kardeşim, eline sağlık, çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
O zaman yağmur da durmuş gibiyken hızlıca gidelim. Gideceğimiz yerde nargile var mı?
Vardır. Var, orada bir son var.
Var.
Ama
<laughs> Var.
Dün geçtik ya
hangisi güzel?
Evet, bayağı vardı.
nargilecilere.
Ama güzel mi değil mi bilmiyorum. Hiç içmedim buralarda.
Sen içmiyorsun değil mi nargile?
Ben nargile içiyorum.
He.
Burada güzel var mı bilmiyorum.
Niye lan, geldiğinden beri hiç içmedin mi?
Buralara pek gelmiyorum. Pub adamı değilim hocam ben.
Pub mı buralar?
Yok yani şey kafe var da şey burada çok gece hayatı var.
<laughs> Zafer bizi diskoya götür. Hadi bakalım.
Gece gece hayatı çok var.
<laughs> Çok çabuk elli kişi oluyorlarmış kardeşim.
Oo, bir gün bir gün bir arsa almaya gittik bir yere.
<laughs>
Adamın arsasının önünde de bir tane evi var. Öndeki arsayı kendisi almak istiyor. Bize vermiyor. Biz de adam sahibi de başkası aslında. Adam dedi ki ben dedi bu köyün dedi beş, en, en büyük çingene ailesiyim dedi.
Ee?
beş yüz tane kuzenim var dedi.
Eyvah eyvah.
beş yüz tane.
<laughs> Şaka.
Adam sattırmadı. Sattırmadı. Ve burada şey çıkarırım dedi. Olay çıkarırım dedi.
<laughs> Uzun uğraşlar sonucu bir mekana oturduk. Şimdi bize gelen eklerin tadına bakacağız. Arkadaşlar bu ekler burada çok moda, çok popüler, çok çok çokmuş yani. Her türlü çokmuş. O yüzden deneyelim dedik. Herkes çok met ediyor. Bakıyoruz.
Hadi bakalım.
Bu yenilebilen bir şey değil mi? Tabii tabii.
Çikolata.
<laughs> Hmm. Oha! Oğlum pasta yiyor gibiyim. Çok iyi. Bayağı iyiymiş be. Evet, eve geldik. Bugünkü Romanya turumuzu bitirdik ve artık vlogu sonlandırıyorum. Yani Romanya serüveninin sonuna geldik. Arkadaşlar destekleriniz için gerçekten çok teşekkür ederiz. Burada çok güzel bir zaman geçirdik ve amacımıza ulaştık. Buradan elimiz boş dönmüyoruz. Çok mutluyuz. Bizi yalnız bırakmadığınız için gerçekten minnettarız. Çok teşekkür ederiz. Güzel bir maceraydı. Elimizin boş dönmemesi bizi gerçekten çok mutlu etti, gururlandırdı. Bir sonraki maceramız büyük bir ihtimal iki hafta sonra olacak. Yeni yarış rotamızı Instagram'dan sizinle paylaşacağım. Tam netleştiği vakitte. O yüzden şimdilik vlogu burada sonlandırıyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.